Biliyor musun, bir iyi misin dedikten sonra bir daha gelmeyen o sessizlik var ya, seni onun gerçekten unuttuğunu mu yoksa hissettikleriyle mi savaştığını mı düşündüren o soğuk mesafe. İlginçtir çünkü onlar asla kabul etmez ama bir erkek özlediğinde bağırmaz, susar. Sessizce hisseder ta ki egosu daha fazla dayanamayana kadar. Ve işte tam bu sessizlikte oyun değişir. Çünkü o, senin olmadan yaşayabileceğini kendine kanıtlamaya çalışırken içinde bir şey yıkılmaya başlar. En çok saklamaya çalıştığı şey, tam da yastığına başını koyduğunda onu takip eden şeydir. Senin taşıdığın enerjiye olan özlem, sadece senin sahip olduğun o hafifliğe, sakin ama her şeyi daha canlı yapan varlığına olan özlem. Ve işte bu yüzden peşinden koşmayı bıraktığında evren senin için koşmaya başlar. Çünkü gerçek aşk, seni seçen aşk, kendi değerini anladığında doğar. O zaman devam etmeden önce derin bir nefes al ve eğer bu tür bir konuşma sana anlamlı geliyorsa beğen, abone ol ve bana katıl. Çünkü bugün sessizliğinin içinde var olan gücü anlayacaksın. O uzaklaştığında ilgisiz gibi görünen şey neredeyse her zaman bir kontrol girişimidir. Birçok erkek savunmasızlık hissini kaldıramaz ve bağlanmaya başladığında ego devreye girer, ne zaman hissettiğini, ne zaman aradığını, ne zaman geri döndüğünü kanıtlamak ister. Ama anlamadığı şey, kendini koruma girişiminin tam da en çok çekildiği şeyi kaybetmesine neden olduğudur. Senin sakin enerjin, hafif varlığın, her şeyi kolay gösterme şeklin. O uzaklaştığında onun sessizliği boş değildir, çatışmayla doludur. Seni unutmak ister ama zihni hatırlamakta ısrar eder. Kendini iyi hissettiğine ikna etmeye çalışır ama bedeni sadece senin verdiğin huzuru özler. Ve işte enerji oyunu burada başlar. Çünkü anlamaya, haklı çıkarmaya veya peşinden koşmaya çalıştığında bütün enerjisini hayatının merkezine koyarsın ve bu onu rahat, güvende ve kontrol sahibi hissettirir. Ama sen durmaya, nefes almaya ve kendine bakmaya karar verdiğinde akış tamamen değişir. Kadınsı enerji merkezde olduğunda göz ardı edilemeyecek manyetik bir alan yaratır. Uzakta bile hisseder. Bu sihir değil, titreşimdir. Yokluk ağır gelmeye başlar ve eskiden güç gibi görünen şey boşluğa dönüşür. Tam bu noktada egosu zayıflamaya başlar. Çünkü enerjisi artık senin kullanılabilir enerjini bulamaz. Erkek egosu dikkatle, hala yerinin olduğunun onayıyla, seni hala istediğinin kanıtıyla beslenir. Ama bu besin kaybolduğunda, sen geri çekilip kendinle beslenmeye başladığında kaybolmuş hisseder. Hala garanti olduğunu düşündüğü varlığın artık orada olmadığını fark eder ve kontrol kanıtlamaya olan içgüdüsü özlemle karışır. Sanki kendini korumak için kullandığı sessizlik bir anda kendi aleyhine yankılanmaya başlar. Sen gelişirken o kendi aynasıyla yüzleşir, seni unutmaya çalışan ama sonunda seni daha çok hisseden bir egonun yansımasıyla. Devam etmeden önce sana neredeyse yasa dışı bir e-kitap tanıtayım.
Yasaklı El kitabı öyle güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya koyuyor ki evli erkeklerde bile işe yarıyor ve en kötüsü dayanamazlar. Sanki görünmez bir güce sahipsin ve herhangi bir erkeğin peşinden koşmasını, dikkatini istemesini ve başka biriyle olsa bile seni düşünmesini sağlıyorsun. Ama dikkat et, bu el kitabını açtıktan sonra asla eskisi gibi olmayacaksın. Link yorumlarda. Farkına varmadan yokluğun onun savunmasını çürütmeye başlayan bir ayna haline gelir. Evet, özlüyorlar ama gurur daha yüksek sesle konuşur. İçlerinde bir ses varmış gibi gösterme, arama, hissettiğini fark ettirme. Ve kalbi aksi yönde bağırsa bile itaat ederler. Erkek egosu zayıf görünmemesi, duyguları saklaması için eğitilmiştir. Sanki hissetmek bir hataymış gibi. Bu yüzden seni özlediğinde dikkatini dağıtmaya, arkadaşlarla dışarı çıkmaya, yeni hikayeler uydurmaya çalışır. Geride kalan boşlukla yüzleşmemek için. Ama ilginç olan şey, ne kadar çok bu boşluğu doldurmaya çalışırsa, senin enerjinle aynı titreşimi bulamadığını o kadar fark etmesidir. Hiçbir konuşma aynı ritimde değildir. Hiçbir bakış aynı sakinliği taşımaz. İleriye gitmiş gibi davranmaya çalışır ama bilinç dışı seni her ayrıntıda arar ve seni unuttuğuna inanmaya başladığı an içinde bir şey onu hatırlatır. Bir parfüm dokunuşu, rastgele bir şarkı, günün bir saati. Hisseder ama kabul etmez. Sebebi basittir. Kabul etmek, kontrolü kaybettiğini kabul etmek demektir. Daha önce kalkan olarak kullandığı sessizlik artık bir hapishaneye dönüşmüştür. O sırada anlamaya çalışmayı bırakan ve yaşamaya başlayan sen hafifliği hissetmeye başlarsın. Ve bu hafiflik onun için tehlikelidir çünkü titreşimin değiştiğinde hisseder. Sebebini anlamaz ama enerjinin değiştiğini hisseder. Ve bu rahatsızlık, itiraf etmediği sessiz özlem, egonun düşüşünün başlangıcıdır. Onun fark ettiği nokta, kayıtsızmış gibi davranmak hiçbir şeyi iyileştirmez. Sadece boşluğu büyütür. Yokluğun hiçbir mesajın yaratamayacağı görünmez bir gücü vardır. Sen ortadan kaybolduğunda evren senin için çalışmaya başlar. Önceden her zaman orada olacağını bildiği zihni sorgulamaya başlar. Daha önce barış gibi görünen sessizlik şimdi yokluk gibi gelir. Bir boşluk hisseder ama eksik olanın sadece sen olmadığını anlamaz. Seninle gelen enerjidir. Senin sunduğun sıcaklık, şefkat ve zahmetsizce verdiğin o ince çekicilik. Sahneden çekildiğinde önceden onun işgal ettiği alan bir ayna haline gelir. Kaybettiklerini görür. Ve işte bu yoklukta arzu yeniden büyümeye başlar. Çünkü sen bunu tetiklememişsindir. Kontrast kendi başına konuşur. İnsan, kendisini canlı hissettiren şeyi özler ve senin kadınsı enerjin sevgiyle geri çekildiğinde saf bir mıknatıslığa dönüşür. Sanki evren şimdi sıra onda, senin yokluğunu hissetsin der gibi.
Ve hisseder. Sessizce inkar ederek bile peşinden koşmayı bırakan ve kendine çeken birinin titreşimini hisseder. Titreşimi yüksek tutmak her şeyin sırrıdır. Sessizliği güce, mesafeyi kuvvete dönüştüren şey budur. Çünkü enerjinin merkezine kendini koyduğunda dünya yanıt verir. Ve bu iyiymiş gibi yapmakla ilgili değil, gerçekten kendine bakmakla ilgilidir. Uyanmak ve kendini önceliklendirmeyi seçmekle ilgilidir. Aynaya bakmak ve bir zamanlar hayran olduğu kadının hala orada olduğunu hatırlamakla ilgilidir. Ama şimdi daha bilinçli, daha bütün. Öz sevgi kibir değildir, varlıktır. Karşılıklılık hak ettiğini sessizce bilmek, geri çekilen birinin peşinden koşmanın kendi akışına karşı koşmak demek olduğunu anlamaktır. Kendini iyi hissettiren şeylerle beslenmeye başladığında uzun bir duş, yürüyüş, arkadaşlarla kahkaha, yeni bir proje, gücünü hissettiren bir müzik, enerji alanın değişir. Kadınsı enerji dengedeyken hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değildir. Sadece vardır ve evren yanıt verir. Yüksek titreşim budur. Hissettiklerinle çektiğin şeylerin uyumu. Sevgi titreştiriyorsan sevgi çekersin. Huzur titreştiriyorsan sana saygı duyan insanları çekersin. Çekim yasası gerçektir ama içeriden başlar. Her düşünce bir dilek, her duygu bir frekanstır. O zaman neden beni aramıyor diye sormak yerine, şimdi kendimi nasıl daha iyi hissedebilirim diye sor. Odak değişir, enerji izler. İşte oyun burada değişir. Bırakmaya başladığında evren teslim etmeye başlar. Yüksek titreşim sessizdir ama karşı konulamazdır. Ego anlamaz ama hisseder. Enerjin artık onun varlığına bağlı olmadığında hisseder. Ve işte dönüş noktası, öz sevgi titreştiğinde sen bir mıknatıs olursun. Mıknatıslık iyi yaşamakta, hiçbir şeyi kanıtlamamakta yatar. Ve işte işaretler başlar. Bir anda adı çıkar, dinlediğiniz bir şarkı rastgele bir yerde çalar veya eski bir fotoğrafını sebepsiz beğenir. Bu küçük işaretler tesadüf değildir, enerji yansımalarıdır. Gerçek bir bağlantı varsa bağ kaybolmaz, sadece şekil değiştirir. Hafif bir varlık hissedersin, sanki seni düşünüyor gibi ve çoğu zaman gerçekten de öyledir. Enerji alanı yalan söylemez. Bazen rüyalarda görünür, bazen bir anı aniden güçlü gelir. Bu, sen bağlandığında ve o boşluğu hissettiğinde enerjisinin senin enerjini aramasıyla olur. Sanki evren sizin aranızda sessiz mesajlar iletiyor. Ama fark şu ki, şimdi kontrol sende. Endişeyle cevap verme, teşekkürle cevap ver. İşarete teşekkür et, gül ve yüksek titreşimini sürdür. Çünkü sırrı, onun seni düşündüğünde koşmak değil, senin hissedilen kadın olmaya devam etmendir, var olmasa bile. Evren böyle çalışır, gerçek olan geri dönüş yolunu bulur ama sadece sen huzurlu olduğunda gelmesine izin verirsin.
O yeniden ortaya çıktığında içgüdü kaçmak, hızlı cevap vermek, hala hissettiğini göstermek isteyebilir. Ama fark burada ortaya çıkar. Döngüyü tekrarlamak mı, yeni bir şey yaratmak mı? Onu karşıladığın enerji her şeyi değiştirir. Önceden istediği zaman gidebileceğini ve dönebileceğini hissediyorsa, şimdi zamanın seni dönüştürdüğünü fark etmesi gerekir. Artık beklediği kadın değilsin, seçim yapan sensin. Ve bu seçim söylenmek zorunda değil, hissedilir. Hafiflik, sakinlik, acele etmeden karşıla. Nezaket göster ama tamamen teslim etme. Gizem, arzusun büyüdüğü alandır. Senin iyi, kendine güvenen ve onun varlığına ihtiyaç duymayan halini fark ettiğinde neyi kaybettiğini merak etmeye başlar. Merak, geri kazanımın ilk adımıdır ve duygusal bağımsızlığından doğar. Geçmişi sorularla yeniden yaşama, bir şey kanıtlamaya çalışma. Sessizlik ve yeni enerjin işi yapsın. Farkı görecek. Odak değişti, artık hayatının merkezi sensin ve kendi varlığıyla barışık bir kadından daha manyetik bir şey yoktur. Öz yeterlilik ve hafiflik titreşirken senin alanına layık olması gerektiğini hisseder ve işte bu onu tekrar çeker çünkü gerçek aşk eksiklikten değil, hayranlıktan doğar. Vazgeçmek son ve en güçlü adımdır. Kendi olanı tutmana gerek olmadığını anladığında gerçekleşir, senin olan gitmez. Bırakmak vazgeçmek değildir, güvenmektir. Evrene bakıp zamanın işleyişine güveniyorum demektir. Sevgiyle kin tutmadan bıraktığında enerji akmaya başlar. Vazgeçmek, ruhsal ve duygusal olgunluğun kanıtıdır, huzurun kontrolünden daha değerli olduğunu anladığın andır. Ve ironik bir şekilde tam bu anda her şey sana geri dönmeye başlar. Çünkü evren her zaman iyi olmayı seçen kişinin titreşimine yanıt verir. Evet, seni özleyecek, saklamaya çalışacak, iyiymiş gibi davranacak ama sessizliği adını bağırmaya başlayacak. Ama en güzeli şu ki, o ana gelene kadar sen çoktan kendi içinde başka bir yerde olacaksın. Huzur, güven ve öz sevgi dolu bir yerde. Çünkü gerçek güç onu geri getirmekte değil, kendini yeniden bulmaktaydı. Bunu anladığında hiçbir şey seni sarsamaz. Mesaj beklemeyi bırakır, mucizeleri beklemeye başlarsın. Hikayelere bağlı kalmayı bırakır, kendine bağlı kalırsın. Onun egosu direnebilir ama evren, sevgi ve doğruluk titreşimi yayan bir kadına direnemez. Ve bir gün sonunda onun seni özlediğini kabul ettiğinde gülümseyeceksin. Gururdan değil, sessizce bile olsa öz sevginin daha yüksek sesle konuştuğunu bildiğin için. O zaman devam et, kendini seçmeye devam et, hafiflikle titre, işlerin zamanına güven. Doğru aşk senin frekansını tanıyacak ve geldiğinde kalacak. O ana kadar unutma, sessizliğin gücünün sesidir. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa paylaş, beğen ve burada kal. Çünkü gücün sadece uyanmaya başlıyor.